Don't you go, don't you go, don't you go.
Merhabalar, ben Fatma. Kanalıma hoş geldiniz. Bir pazar günü sizlerle bakım yapacağız arkadaşlar. Ne bakımı? Keratin bakımı yapacağız saçlarıma. Saçların nasıl böyle parlak kalıyor, nasıl işte bu kadar sağlıklı diyorsunuz. Saçlarımı boyatmıyorum, onu biliyorsunuzdur zaten. Ama onun haricinde de bir sürü şampuan deniyorum. Sırf hani çok memnun kalıp dökülmeye olsun veya yumuşaklık olsun, kolay taranma olsun. Hani memnun kalabilmek için de bir sürü şampuan deniyorum. Şu an hala ya kesinlikle bunu kullanın diyebileceğim bir ürün olmadığı için de sizlerle paylaşamıyorum aslında. Sadece vloglarımda ara ara paylaştığım ürünleri gösteriyorum zaten ne kadar memnun kalıp kalmadığımı. Şimdi bugün sizlere, bu kesinlikle bir işbirliği değil arkadaşlar. Marka gönderdi. Ben de sürekli saç soruları geldiği için denemek istedim. Sizlerle birlikte deneyelim istedim. Memnun kalırsam en azından önerebilirim diye. Hem de içerik olsun diye. Keratin bakım daha önce hiç yaptırmamıştım. Ben nasıl bir şey onu da bilmiyorum. Ama saça bayağı iyi geldiği söyleniyor. Özellikle yıpranmış, sürekli düzleştirilen benim gibi veya işte boyanmış saçlara iyi geldiği söyleniyor. Bana da şöyle bir set geldi arkadaşlar. İçerisinde şampuan var. Şöyle keratin şampuanı. Şöyle bir kremi var. Şöyle bir keratin bakım kremi var bir de. Son aşaması bu. Bir de şöyle maskesi var. Bu da aradaki bir aşama. Yani şöyle oluyordu. Şimdi birazdan duşa gireceğim. O yüzden bu şekildeyim. Duşa gireceğim, çıkacağım. Sonra bu maskeyi uygulayacağım. Isıtıp bekleyeceğim. Ne kadar? Ardından havluyla nemi alın. Nemli saça yoğun masaj yaparak 45 dakika bununla bekleyeceğim. Sonra bunu da durulayıp artık şu bakıma geçeceğim. Bununla da zaten bir süre yani saça süreceğim. 20 dakika bekleteceğim. Isı ve şekil vereceğim. Yani uzun bir işlem bu. Ama iyi gelirse bence yapılabilir. Bunu kuaförde de yaptıranlar var. Yani çok memnun kalanlar da var çevremde. O yüzden ben de denemek istedim. Dediğim gibi saçlarımdan ben şikayetçi değilim. Ama ekstra bir yumuşaklık verirse ve ben sürekli düzleştirdiğim için saçlarımda kırılmalar var. O yüzden onlara iyi geldiğini düşünürsem bir hafta 10 günde tekrarlayabilirim diye düşünüyorum. Şimdi duşa gireceğim. Bu şampuanla saç kremini duşta kullandım. Şuradan da anlayabilirsiniz. Duşta kullandım. Hani en azından bir deneyim şampuanı nasıl diye. Evet, memnun kaldım. Renksiz bir şampuan. Boyalı saçlar için de ideal. Şampuanın da vaat ettiği şey zaten maksimum nemlendirme ve esneklik sağlayan, saçlarda oluşan hasarlara karşı koruma altına alan yüksek oranda besin maddesi içerir diyor. Yeşil keratinle formülize edilmiştir diyor. Gerçekten şampuanını beğendim. Ben şimdi bir duşa gireyim. Şunların ikisini uygulayayım. Sonrasında geleyim. Şunu da uygulayayım.
Sonrasında bakacağız zaten. Evet arkadaşlar, şimdi duştan çıktım. Size şampuan tekrar anlatayım. Ben kullanalı birkaç gün olmuştu. Şampuan renksiz bir şampuan ama böyle ot kokuyor. Yani kokusu çok hoş değil ama saçınıza sürdüğünüz an tamamen böyle saçlarınız yumuşuyor, dökülüyor gibi oluyor. Yani bildiğiniz incecik kalıyor ve yumuşacık oluyor. Onu şampuanlarken hissediyorsunuz zaten. Onunla bir kez şampuanladım. Sonrasında da direkt saç kremini kullandım. Onu da uygulayıp böyle ellerimle tarayıp iyice yedirip 2 dakika beklettim, duruladım. Şimdi geldik bu saç maskesine. Bunun da verdiği şey nem dengeleyici, güçlendirici, kırılma karşıtı, işlem görmüş saçlar içinde olur diyor. Benim bir işlem görmedi ama kırılma karşıtı, güçlendirici hepsi benim için iyi olacak şeyler. Bekleyin diyor. Sonra durulayacağız. Hadi bakalım. Saçlarımı taramadan yapayım çünkü zaten tarayacağım birazdan. Maskeyi açıyoruz. Umarım elimi yakmaz. Keratin yakar. Onda eldiven takacağım ama bunda bence bir eldivene de gerek yok. Bu bildiğiniz krem zaten. Şöyle elime alıp değişik de bir kokusu var. Şöyle saçlarıma yediriyorum uçlarından tarar gibi. Umarım işe yarar. Bu çok işlemli bir şey arkadaşlar. Yani bayağı işlem. Bir 2-3 saatinizin gideceği bir işlem ama işe yararsa bence yapılır. Saçlarından o kadar rahatsız olan kişiler var ki. Şöyle diplere getirmiyorum ama bütün saçımı şu şekilde getiriyorum. Yumuşacık yapıyor bu da arkadaşlar. Duracak arkadaşlar 45 dakika. Sonra geleceğim, yani yıkayıp geleceğim. Sonra işlemlere başlayacağız tekrar. Sonunda keratin aşamasına gelebildik arkadaşlar. Yüzüme birkaç bir şey sürdüm artık. Bayağı full renksiz olmayayım diye. Şimdi saçımı açıyorum, tarayacağım. %80'i kurumuş olması lazımmış. Sonrasında keratin kremini uygulayacağım. En son aşamaya geçiyoruz artık. 3. aşama. Ama benim <clears throat> izlediğim videolarda tamamen şey yapıyorlardı. Kurutuyorlardı. O işte artık benimkinde öyle yazmıyor. Bu arada bakın saçımda hiçbir şey, yani normalde kullandığım spreyler olmamasına rağmen çok kolay taranıyor. Direkt şu şekilde tarayabiliyorum. Kurutacağım. Sonrasında artık son aşamaya geçeceğiz. Saçlarım o kadar güzel açıldı ki arkadaşlar.
Yani zaten o kadar kremden ve masajdan sonra yani bir saçlarda bir yumuşama var. Bu bir gerçek. Ama bakalım keratinden sonra nasıl olacak? İlk kez yapacağım ama ben memnun kalırsam yaparım ya. En azından hani her hafta olmasa da 10 günde 15 günde bir yaparım. Kurutacağım. Biraz da kendi kuruması için bekleyeceğim. Sonrasında artık son aşamaya geçeceğiz. Saç kurutma, ben şu Rowenta'nın saç kurutmasını kullanıyorum. 2000 set halinde almıştım. Düzleştiricisi, maşası falan filan. Gayet memnunum. İsterseniz linkini aşağıya bırakırım. Tarakların da linkini bırakırım. Aşağıdan çünkü açıklamalar kısmında arıyorsunuz bazen onları. Artık geldim. Burada işlemi yapalım istedim. Son işlemimiz kaldı. Bunda da diyor ki keratin bakım uygulamasının 3. ürünüdür. %80'i kurutulmuş saça fırça ile sürülür. 20 dakika bekletilir. Isı ile şekil verilir diyor. Kuruduktan sonra ısı ile şekil vereceğiz. Şöyle eski bir tişört giydim. Hani ne olur ne olmaz boyar diye ve eldiven takacağım. Bu göz yakabiliyormuş. Umarım yakmaz. Ama şu an bile saçımın doğal halini beğendim arkadaşlar. Bilmiyorum size nasıl görünüyor. Ama ben beğendim. Şöyle bir saçımı önce ikiye ayıracağım. Önce altlarını sonra üstlerini yaparız birlikte. Şöyle şuradan tutturuyorum. Şu şekilde. Eldivenlerimi takacağım. Sonra direkt uygulamaya geçeceğim. Umarım bir yerlerimi yakmam. Derinize falan çok değdirmemeniz lazım. Ben de böyle kollarımı falan değdirmemem lazım. Şöyle elime su gibi bir ürün. Yağ gibi hatta. Saç diplerime değirmiyorum. Şöyle sürüyorum. Bu tarafa da.
Birlikte şekil vereceğiz ve 24 saat hatta 36-48 saat boyunca su değmeyecek, yani yıkanmayacağız. Böyle kalacak saçımızda iyice emilmesi, iyice etki etmesi için. Bunu da yani 2 gün falan evde olacaksanız yapmanız daha mantıklı. Cuma günleri falan. Hazır evdeyken hafta sonları. Ve bu şekilde arkadaşlar bayağı bitti bence benimki. Oldu gibi hissediyorum. Yani çok işe yararsa zaten ablam falan gelecek. Ona da yaparız hafta içi. Bakalım ama saçımın böyle bugün doğal halinden bile ben çok memnun kaldım. Neyse şimdi bu arkadaşlar 20 dakika dursun. Sonra artık şekil vermeye geçeceğiz ve bitiyor. Son aşamalarımız. Ben eldivenlerimi falan çıkarayım. Bu şekildeydi. Basit bir işlem aslında. Sadece dediğim gibi aşamalı.
Tamamdır. 20 dakika beklesin, sonra görüşeceğiz. Arkadaşlar şimdi gelin saçımı kurutalım. <laughs> Sonrasında da artık şekil verelim. Şimdi kurutuyoruz. Dolaşmış. Değişik koktu arkadaşlar. Yani böyle bildiğiniz ot gibi kokuyor nedense. Onun haricinde bir sorun yok. Bir böyle saçlarım kabardı gibi mi? Nasıl oldu bilemedim. Şimdi düzleştiriciyle de geçeceğim üstünden. Ama bir yumuşaklık söz konusu, evet. Ama şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi bunu boyalı saça yaptığınız şeyle bende aynı etkiyi göstermez. Çünkü saçlarım doğal. Düzleştirme olsa evet, dümdüz olursa o beni çok etkiler. Ama saçım zaten, benim saçım zaten yumuşak, zaten parlak. Hani ekstra bir şey yapacak mı bilmiyorum. Tabii ki de boyalı işlem görmüş saçlarda çok daha büyük farklar olabilir. O yüzden benimle çok kıyaslamayın aslında. Ama duştan çıktığımdaki halini falan, doğal halini çok sevdim. Normalde ben saçlarımın doğal halini çok sevmiyorum böyle hafif dalgalıyken. Ama bugün beğendim mesela. Şimdi de düzleştireceğim hafif. Artık bitireceğiz. Ama güzel gibi, yumuşacık şu an saçlarım mesela. O yönden iyi.
Ve şu an bitti arkadaşlar. Düzleştirme işlemi de bitti. Bilmiyorum, bayağı böyle saçım pürüzsüz oldu gibi hissediyorum ama kesinlikle bunun ben düzleştirme etkili olanı da yapacağım. Tamamen böyle kusursuz düzleştiren. O da uzun süre kalırsa o benim için çok iyi olacak. Ama şöyle yani deneyimlerimi söyleyeyim. Eğer saçlarınız çok yıpranıksa, sertse, katıysa deneyin kesinlikle. Çünkü şampuanı bile yumuşatırken maskeyle, üzerine keratin bakım kremiyle çok daha... Ama sonuç gerçekten güzel. Böyle saçlarınız bakımlı kuaförden çıkmış gibi böyle ayrıntılı bir şekilde düzleştirdiğinizde bence güzel olur. Ben beğendim. Dediğim gibi yıpranmış, işlem görmüş ve boyanmış saçlarda bence çok daha etkili olur. Benim saçlarım zaten yumuşacık ama yine de böyle ara ara bakım yapmayı seviyorum. Bunlar iyi geliyor. Dediğim gibi bir bakarım, gözlemlerim. Böyle devam ederse yine 10-15 günde bir yapmayı denerim. Sizler de deneyin. Benim sadece şu kötü, her gün düzleştirdiğim için saçlarım yıpranıyor. Onun haricinde zaten herhangi bir şey yapmıyorum. Böyle aşamalı bir işlem ama sonucunda yani güzel sonuçlar aldığınız takdirde bence değecek, yapılabilecek bir işlem evde. Kuaförde ne kadar ücret bilmiyorum ama bunu alıp çok uzun bir süre, yani uzun büyük boyutları olduğu için uzun bir süre bakım yapabilirsiniz. Bu video bu kadardı. Yine saç, cilt, böyle bu tarz videolar istiyorsanız aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada yine an ve an paylaşırım. Böyle oldu, saçım şu şekilde, bu yönleri iyi, bu yönleri kötü diye her şeyi paylaşıyorum. Saç ürünlerini, kullandığım şampuanları oradan sürekli paylaşıyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.